Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizlerle şurada gördüğünüz gibi acı Doritos yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Çok acı, biz denedik. E, biz şimdi e, videoyu durduracağız. E, sonra e, şurada gördüğünüz, gördüklerinizi yiyince devam ettireceğiz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni ka- karar A S M R yapacağız.
Evet arkadaşlar, yeni karar A S M R yapacağız.
Ben
Başlayalım.
şu anda görüntü gözükmüyor ama A S M R var.
Ben yerken göstereyim bakın arkadaşlar.
Kuzenim de yanında. Çok acı.
Evet arkadaşlar. Çok acı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben normalde oyun videoları açacağım dedim. Ama em, böyle A S M R videoları da yakında gelecek.
Ya bu arada ben zaten Adanalıyım arkadaşlar. Ben anlıyorum.
Evet. Ben Ispartalı olduğum için rahat değiliz.
He.
Mete.
Sütleri açıyoruz ben.
Şurada sütümüz var.
Evet arkadaşlar.
E, bir saniye, telefon çalıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Teyzem e, şey konuşursa lütfen kusura bakmayın. Çok acı bu arada.
Hı hı.
Süt içtik biraz. Ama dayanacağız.
Arkadaşlar hala acısı devam.
Evet. Bakın. Şu kadar yedik ve ağzımız hala yanıyor.
Bu zehir zehir.
Bir de çok maliyetli arkadaşlar. Bu Doritos'ların bir tanesi yirmi T L.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar siz bir şey görmüyorsunuz ama biz şu an yanıyoruz. Biz bunu bitirmeye çalışacağız.
Hayır.
Sonra geliyoruz. Arkadaşlar kuzenim ben.
Bu kadar içtim, biraz geçti.
Arkadaşlar kuzenim benden önce bitirdi. Ee, görebiliyorsunuz belki ama şurada su, suyumuz da var. Çok sıcak. Ee, kuzenim ilkini bitirdi. Biraz daha var. Bitirebilirsek video çekebileceğiz artık. Ölüyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar bu videoda hiçbir marka söyleme yoktur. Lütfen yani Doritos bir şey deme bize.
Arkadaşlar, sizin için kendimizi
Arkadaşlar şey, bu bir challenge aslında. Bir kişi bize yazmış. Ee, şey WhatsApp'tan. Nasıl buldu beni bilmiyorum ama ay çok acı ya. Nasıl bir şey istedi bu? Evet arkadaşlar, e, bitirdik. Yani challenge'ı kazandık.